Girne Belediyesi'nin hazırladığı Girne Ulaşım Master Planı 30 gün süreyle halkın bilgisine sunuluyor. Girne Belediyesi'nden verilen bilgide ilgili kurumlar, sivil toplum örgütleri ve halkın Leymosun Kültür Evi'nde Girne Ulaşım Master Planı'nın bütün uygulama projelerinin 10 Mart 2016 Perşembe gününe kadar 10-13 saatleri arasında incelenebileceği belirtildi. Yapılan açıklamada ilgilenenlerin 815 00 18 numaralı telefona veya belediyenin mail adresine konuyla ilgili olarak görüş ve önerilerini bildirebileceği kaydedildi. Girne Belediye Başkanı Nidai Güngördü, ülkede hiçbir kentte olmayan Girne Ulaşım Master Planı'nı 6 ay gibi bir sürede tamamlayarak 1 Kasım 2015'te Belediye Meclisi'ne sunduklarını ifade etti. Güngördü, bu planın çeşitli araştırmalar, veri toplama ve detaylı bir ankete dayandığını söyledi. Güngördü, bilimsel verilere dayanan Ulaşım Master Planı'nın 2026 yılına kadar kent için çeşitli öngörüleri içerdiğine işaret ederek, bu planda toplu taşıma, otobüs durakları, cadde ve yolların yönleri, otopark, yaya kaldırım ve geçitleriyle birlikte 27 noktada kavşak düzenlemesini içerdiğini belirtti.